İsrail Gazze şeridine yönelik kara harekatını genişletiyor. Yaklaşık 2 haftadır süren operasyonda çoğu sivil 300'den fazla Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'in havadan ve karadan devam eden askeri saldırılarında yaklaşık 2600 kişi de yaralandı. Tel Aviv yönetimi hedeflerinin Hamas'ın Gazze'de oluşturduğu tünel sistemi olduğunu savunsa da İsrail ordusu çoğu sivillere ait binden fazla yerleşim yerini vurdu. Saldırılarda aralarında çok sayıda çocuk ve kadının da bulunduğu sivil ölü sayısı her geçen gün artıyor. Gazze'den İsrail'e fırlatılan roketler sonucunda ise 5'i asker, en az 7 İsrailli yaşamını yitirdi. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarda yüzlerce ev hasar gördü, binlerce kişi yerinden edildi. Birleşmiş Milletler 40 binden fazla kişinin sığınaklarda kaldığını belirtiyor.